Markete gidiyoruz. Koş koş koş. Nereye gidiyoruz? <laughs> Çok yaşa. Hadi koş marketten ne alacaktık biz?
Gel. Buraya şapkası var.
Ceketlerin şapkanı giyelim. Gel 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 gel.
Baba bak baba.
Tamam, ceketini de giyelim.
Gel gel.
Gel bakalım, sok kolunu. Sok kolunu.
Ay, elim nerede?
Evet. Eli nerede? Saklanmış.
Burada.
Saklanmış. Öbür elini de sok. Tamam. Şimdi elin saklanmış mı?
Aa, burada saklanmayın.
Şimdi şapkamızı da takalım. Biraz yardım eder misin?
Hayır, tavana bilak.
<laughs>
Tavana bilak.
Telefonu bırak. Bırakayım telefonu. Tamam dur. Dur, giyemedik şapkanı. Şapkanı giydik. Tamam.
Tavana bilakmadın.
Bırakmadım. Tamam. <laughs> Aras gözlerin kayboldu. Gözlerin nerede? Bakayım sana bir. Aa, çok tatlı oldun sen. Önünü de kapatalım. Çıkalım olur mu? Aras Berk'in maskesini de takalım şimdi. Bekle.
Bu düşmüş.
Bekle. O benim.
Evet mi?
Kulağını getirir misin bana?
Al anne sen bunu kullan.
Tamam. Tamam, maskeni takar mısın anneciğim? Nasıl takıyorduk maskemizi?
Al anne.
Hı. Maskemizi de takalım. Öbür kulağını da ver.
Hı.
Tamam. Oldu.
Hı.
Açma ama açma, burnunu açma. Açma. Bu benim maskem. Bunu bırak sen.
Tamam sen bakma.
Tamam, takayım ben de maskemi. Biz nereye gidiyoruz?
Markette çık. Çık uyuma.
Markete mi geldin?
Ayran var burada.
Aa, burada ayranlar varmış, evet.
Ayran alalım mı?
Ayran almayalım. Gel bakalım, başka bir şeyler bulalım.
Ya başka bulalım.
Hayır, onu açamazsın anneciğim sen. Gel bakalım, yürü bakalım. Yürü bakalım.
Bakalım. Ay burada
Ay dikkat et. Dikkat et, tamam mı?
hadi atla.
Aa, neler var acaba? Aras Berk gel bu tarafa gidelim biz. Gel yürü yürü yürü. Yürü yürü.
Buradan gidelim.
Yürü bu tarafa.
Abla baba var.
Buraya gel anneciğim. Gel buraya. Gel gel gel.
Kayım.
Gel kayma. Dikkat et, gel gel gel.
Ya buradan gidelim.
Gel.
Buradan gidelim mi?
Aras Berk burada neler varmış bak.
Gel gel buradan gidelim.
Buraya gidelim. Ne istiyorsun?
Ben ne istiyorum?
Sen ne istiyorsun? Hadi söyle bakayım.
Sıkı.
Sakız. Nereden bulacağız sakız?
Bu.
Bu güzel değil. Başka bir şey bulalım mı?
Bu. Evet bu mu?
Bakalım neler varmış.
Bu istiyorum.
Hı hı.
Bu istemiyor mu işte?
Onu istemiyorsun bence. Gel bu tarafa dönelim.
Hı?
Bu tarafa dönelim. Gel bu tarafa. Gel gel gir.
Bu ne?
Oy, onlar neymiş öyle?
Ya bu Gidelim.
Aras Berk. Burada neler var?
Aa,
Aa, ne buldun? Ne buldun oğlum?
bana alalım mı?
Tamam, alalım. Ver onu bana.
Aa, sen bunu sana bunu tutayım.
Tamam, ben onu tutayım. Tamam, sen de onu tut. Başka ne istiyorsun?
Başka yok. Aa, bu alalım mı?
Başka yok mu? O ne?
Bu alalım mı?
<laughs>
İstemiyorum.
Onu istemiyorsun.
Ben bunu istiyorum.
Tamam. Tamam, onu istiyorsun. Başka bir şey var mı alabileceğimiz acaba?
Başka istiyordum.
Hı, onu istiyorsun. Tamam mı? Yeter mi?
Tamam yeter, başka yok.
Başka yok. Tamam, hadi gidelim.
Ulan aç bekleyeyim.
Tamam, bir abinin, biri senin mi?
Bay beklemiş.
Tamam. Başka bir şey yok mu? Gidiyor muyuz?
Başka yok.
Hadi gidelim.
Başka yok.
Hadi gidelim. Şundan da alalım mı?
Heh.
Şundan alalım mı? Küçücük ayıcıktan alalım mı?
Tamam, ayakta alalım.
Sen bana elindekileri ver istersen.
Hayır, ben ona vermeyeceğim.
Onları vermeyeceğim mi? Aldık ama zaten. Ha?
Ayıcık alalım mı?
Tamam. Al bir tane de ayıcık al.
Bu.
Tamam. Küçük olandan evet. Bir tane daha al. Abiye al. Bir tane de abiye alalım.
Bunu tutalım. Sen bunu da tut.
Tamam. Tamam, onu da ben tutayım.
Sen tutalım da.
Hadi. Hadi süt al bakalım.
Aa, bunu alalım mı?
Onu mu alalım?
Şimdi.
Hangisinden istiyorsun?
Hangisini alalım?
Tamam.
Aa,
Çanta arabaya koy. Arabaya koy. Arabaya koy. Bir tane mi aldın?
bir tane daha, daha var mı?
Bir tane daha alalım mı?
Aa, burada bir tane daha var mı?
Tamam, bir tane daha varmış. Onu da al.
Burada da arabası koyalım.
Tamam, onu da koyduk.
Bir tane daha var mı? Bir tane daha var mı?
Kaç tane alacaksın?
Aa, ben bu var.
Aa, çok aldın. Tamam mı? Yeter mi?
Tamam yeter, başka yok.
Başka yok. Yeter bu kadar değil mi?
Hadi gel baba gidelim.
Yumurta da alalım biz şimdi.
Yumurta alalım mı?
Yumurta da alalım, yumurta.
Aa, baba yumurta almadı.
Almadın mı yumurta?
Ben istiyorum
Sen süt aldın. Ya bir daha mı alıyorsun?
Evet, kendi
Çok aldın ama. Yeter. Yeter. Çok aldın, çok.
sepeti koydum.
Çok oldu. Sepete koydum. Bir sürü oldu.
Ama arabası koydum.
Aa, Aras Berk çok aldın ama.
Kaç araba geliyor.
Araba geliyor. Kaç kaç kaç. Kaç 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 yakalayacağım seni. Kaç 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 kaç.